Oynanan Fenerbahçe Galatasaray maçının ardından bıçaklanarak öldürülen Burak Yıldırım'ın katil zanlısı yakalandı. Zanlı Kırşehir'den İstanbul'a götürülüyor. Baran Bila ayrıntıları aktarmak üzere İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün önünde.
Erhan Ertürk zanlı dün akşam saatlerinde Kırşehir'de yakalandı ve edindiğimiz bilgilere göre İstanbul'a getiriliyor. Ancak şu saate, şu dakikaya kadar Emniyet Müdürlüğü'ne giriş yapmadı. Açıklama İstanbul Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın'dan geldi. Hüseyin Çapkın gece geç saatlere kadar buradaydı, emniyetteydi. Diğer emniyet yetkilileriyle birlikte soruşturmanın seyrini ve zanlının nasıl yakalandığıyla ilgili rapor aldı Hüseyin Çapkın ve bu bilgileri çıkışta bizlerle, gazetecilerle paylaştı. Şu konunun altını çizdi Emniyet Müdürü. Cinayetten sonra bölgedeki MOBESE kameraların çok titiz, çok hassas bir şekilde ve çok çabuk bir şekilde incelendiğini belirtti. Bu sayede kısa sürede zanlının eşkalinin belirlendiğini ifade etti Hüseyin Çapkın ve bundan da kısa bir süre sonra zanlının nerede oturduğuna, nerede ikamet ettiğini ulaşıldığını belirtti. Ve bundan sonra, bu bilgiden sonra da polis ekipleri yine araştırmalarını yoğunlaştırdılar ve zanlının kaçtığını belirlediler. Memleketi Bingöl'e kaçtığını tespit ettiler. Dolayısıyla hemen harekete geçildi. Zanlıyı taşıyan otobüs yine Kırşehir'de mola verdiği sırada polis ekipleri tarafından bir baskın düzenlendi ve burada şüpheli gözaltına alındı. Yine Hüseyin Çapkın verdi. Diğer notları da biz izleyicilerimize aktaralım ve bu şekilde yayınımızı sonlandıralım. Hüseyin Çapkın 20 yaşında olduğunu zanlının söyledi ve daha önceden 3 sabıka kaydının bulunduğunu söyledi. Bunun yanı sıra biz sorular yönelttik kendisine. İtiraf etti mi cinayeti diye sorduk Hüseyin Çapkın'a ve kendisi şu şekilde yanıt verdi bize. Dayısı yeğeninin üzerinde kan bulunan formasını zaten bizlere teslim etti şeklinde bu soruya cevap verdi Hüseyin Çapkın. Bunun yanı sıra olayın nedeniyle ilgili yeni bir bilgi, yeni bir gelişme var mı diye sorduk. Ve Hüseyin Çapkın bize şöyle söyledi. Daha önceden tarafların bir tanışıklığı yok. Maçtan dolayı, maçla ilgili bir tartışmadan dolayı yaşanan bir olay şeklinde sorumuza cevap verdi. Biz ayrıntıları aktarmayı sürdüreceğiz.
Baran, teşekkür ederiz. Merzifon'dan keşif uçuşu için